Merhaba, benim adım Melisa Yalçın. Ee, bu sene anestezi bölümünden mezun oldum. Paramedik eğitim devam ediyor hala. Benim hava almak için ben dışarı çıkmıştım. O sırada e, müdürümüz, otelin müdürü Melisa hani koş adama bir şey oldu dedi. E, arkamı döndüm, birini taşıdıklarını gördüm. Hemen o tarafa doğru koştum. Ondan sonra gittiğim zaman e, bu şekilde adama müdahale etmeye çalışıyorlardı. Hemen gittim, e, kalbini ve solunumunu dinledim. Yoktu. Hemen e, kalp masajına başladım. otuz ikiden e, kalp masajı yapmaya başladım. otuz turdan sonra iki suni solunum verdim hastaya. Ama beş e, tur tamamladıktan sonra bulgularını kontrol ettim. Kalp atışları geri geldi. Nabzı düzeldi. Koma pozisyonuna alıp ambulansı beklemeye başladık. Ambulansı beklerken nabzı yavaş yavaş gitmeye başladı. E, sonra tekrar nabzı gitti. Hemen çevirdik. Tekrar kalp masajı yapmaya başladık. Ondan sonra o sırada ambulans geldi. Ee, sağlık ekiplerini arkadaşlara teslim ettim. Suite Otel'de resepsiyonistlik yapıyorum. Herkese söylemek istediğim tek şey bizim en büyük sorunumuz cehalet. Ee, insanların bilgisiz olması. Bence herkes e, ilk yardım bilgisi almalı. Çünkü herkesin başına gelebilecek bir olaydı. Ee, yaşıtlarım için de, sağlık mezunu arkadaşlarım için de soğukkanlı olmak ve öğrendiği şeyleri hatırlasınlar.
Kervansaray Suite Otel, buyurun. İyi günler. Var, evet. Rica ederim.